Şu anda çapa yapıyor.
Mustafa tutmuş bak hep şeyler, biliyor musun?
Evet, akşamleyin sularken fark ettim.
Vallahi çok.
Tohumlar, tohumlar da yeşermiş.
Ha?
Tohumlar da yeşermiş.
Evet, bence de. Ama işte şu otlar, ne yapacağız bu otları bilmiyorum.
Bayağı çiftçi oldun sen ya.
Vallahi elimden geldiği kadar şeyler. Bak ay çiçeklerine.
Aa, evet. <laughs>
Mısırları gördün mü? Mısırlar da çıktı.
Evet, gördüm gördüm.
Ay vallahi billahi. İnsan ektiğini görünce çok mutlu oluyor. Hani ürün olarak alacaksın ya.
Evet.
Bak bunlara bak. Allah'ım da yarabbim büyüyeceklermiş de.
Şöyleciğim bir selam ver.
Nereye, kime? Ay. Kime? <laughs> Ay bu. Selamlar olsun. Bahçeyle uğraşıyorum her zamanki gibi. Ektiklerim çıkmış. Ay çiçeklerim, mısırlarım, salatalıklarım, domateslerim çiçekte. Ay çok mutluyum, çok çok.